Peki bu reddedici anne baba tutumları sonuçları ne olur? Yani her şeye hayır çeken, her şeyde hayır söyleyen çocukların sonucu ne oluyor?
Burada bu göz önünde bulundurulan en önemli nokta reddedici tutum içerisinde olan ailelerde çocuğa karşı adeta düşmanmış gibi davranılır. Bu da son derece sıkıntılı bir durumdur. Neden böyle davranılması gerektiği ve neden yanlış olduğu gerektiğini şu anda burada paylaşabiliriz. Çocuğa farkında olmadan sevgi, merhamet, sıcaklık, şefkat verilmez. Daha çok çocuğun başaramadıkları üzerinde durulmaya gayret edilir ve çocuk yoğun bir eleştiri altına alınır. Bu tip ailelerde çocuk genellikle hiç beğenilmez ve her yaptığı devamlı davranış eleştirilir. Neredeyse çocuğa baskı yapmak için her türlü fırsat kullanır. Çocuğun iyi ve olumlu yönlerinden çok çocuğun devamlı kötü ve olumsuz yönleri üzerinde durulur. Reddedici tutumla yetişen çocukların özellikleri kaygılı ve güvensizdirler. Tutarsız bir kişiliktedirler. Suç işlemeye meyillidirler. İnsanlarla iyi ilişkiler kuramazlar. Arkadaş bulmada zorlanırlar. Saldırgan ve isyankar olabilirler. İnsanların haklarına saygı göstermezler. Burada da görüyoruz ki maalesef reddedici anne baba tutumları son derece yanlış tutumlar. Çünkü gerçekten bunun neticesi çocuklarımız için çok ağır olabiliyor. Kaygılı ve güvensiz doğuyorlar ve ilerliyorlar ve yaşıyorlar ve gelişiyorlar. Tutarsız bir kişilik sahibi oluyorlar. Suç işlemeye meyilli oluyorlar. İsyanlarla iyi ilişkiler kuramıyorlar. Yani baktığımızda insanlara her zaman sıkıntı yaratıyorlar ve böylelikle maalesef arkadaş bulmada da son derece zorlanıyorlar. Saldırgan ve isyankar olabiliyorlar. Yani herkese karşı söz dinlemez bir tavır takınabiliyorlar. İnsanların haklarına hiç saygı göstermiyorlar. Örnek vermek gerekirse şu şekilde bir küçük örnek verebiliriz. Mesela bir otobüste seyahat ediyorlar. Orada yaşlı bir kişi var. O yaşlı kişi ayaktayken, kendisi oturur durumdayken asla o kişiye yer vermiyorlar. Çünkü maalesef o yaşlı kişinin hakkına saygı göstermiyorlar. Ve böylelikle bu reddedici tutumda onlar da bulunuyorlar. Çünkü ailelerinde bu şekilde gördükleri için hiç kimsenin hakkına saygı ve sevgi göstermiyorlar Ayşe Hanım.
E, teşekkür ederim e, Hüseyin Bey, e, bu güzel sözlerin için, bilgilendirme için. E, bizler çok mutlu olduk bahsederken. E, çok faydalandık bilgilerden. E, umarım seyircilerimiz de çok mutlu olmuşlardır. E, ve faydalan, e, güzel sözlerden faydalan, faydalandıklarını düşünüyorum. E, bugünlük de programımızın sonuna geldik. E, sizlerin de bizlere soruları varsa, bizlere e, ulaşmak istiyorsanız ekrandaki mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. E, bugünlük de hoşça kal diyorum. Sevgiyle kalın, umutlu kalın, hoşça kalın.